Bile.
Sürün, sürün, sürün.
Çok bile.
Ben devlet olsam tam bana vermem, vermem.
Fakir yok. Fakir yok, yok.
Emekli yedi, yedi.
Cebinde elli bin telefon var, telefon.
Kan kurtuldu emekliye, kan.
Üç çift ayakkabın var.
Ben devlet olsam senin maaşını keserim, keserim.
Ben
İstanbul'a.
He?
Konuşma, ayakkabı bak üç bin lira.
Sen, sen çarık giydin ya çarık.
Ayakkabı üç bin lira.
Sen çarık giydin ya.
İsyan ediyorsun, isyan.
Sen çarık giydin mi çarık?
İsyan ediyorsun.
Bir dakika saat sor, çarık giydin mi? Ben çarık giydim ayağıma.
Ben de giydim. Bak şimdi ne giyiyorsun?
Köyde çift sürdüm ben.
Şimdi ne giyiyorsun?
Ekrem İmamoğlu cezaevinde haybeye yatıyor. Ben Samsunluyum.
Abi Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zor günleri geride bıraktık dedi.
Yalan. Hangi zor günler geride kalmış ya? Yani kimin ne kimin neyi neyi artmış yani?
Nasıl refaha kavuşan...
Yani acaba böyle şeylere inanan var mı ki Türkiye'de?
Abi dalga mı geçiyorlar milletle?
Dalga yani inanırsa yerse yani. Yani var mı böyle bir şey? Bu memlekette yaşıyoruz hep beraber. Efendime söyleyeyim. Ben yalnız yaşıyorum. Almış olduğum aylık bana yetmiyor. Nasıl olacak? Bir de üç çocuğu, iki çocuğu olan var, evi olan var, kirada vesaire. Onlar nasıl?
Onlar ne yapsın? Kiracı yirmi otuz binden kira verse.
Ya bunu söylerken biraz utanmak lazım yani. Utanmak lazım. Hani hadi hayırlı günler.
Er, erken seçim şart mı abi? Sandık gelsin mi?
Şart tabii de. Şart tabii de. Gelen hiç de olmazsa bir şeyler yapma gayretine girerler. Çünkü bunlar dışarıdan para da bulamıyorlar yani. Anlayabiliyor musun? Yani belki itibarlı birisi gelir. Yani belki borç para bulur, bir şeyler bulur. Memleket biraz şey yapar. Bunlar Mehmet geziyor, geziyor, dünyayı geziyor. Para buluyor mu?
Kuruş vermiyorlar abi.
Ya vermiyorlar ya, ya.
Adalet ol adalet olmazsa kim para verir abi?
Ya, ya. Ya tabii ki, tabii ki.
Adalete bakar önce.
Şimdi, şimdi bunlar, bir de şu var şimdi. Öbür partiyi hadi alabildiğine içeriye tıkıyorlar. Hiç öbürlerinin hiçbir günah azabı sütten çakmış ak kaşık mı ya?
Hiçbir soruşturma açılmadı abi.
Yani inanılır mı buna yani?
AK Parti belediyeleri hiçbirine soruşturma açılmadı.
Öbür taraf şimdi gerçekten yapsa bile, yapsa bile, yüzde yüz yapsa bile buna kimse inanmaz ki. İnandıramazsın. Adalet herkese yürürse belki o zaman belki bir şeyler olur yani.
O zaman bir düzeye çıkarız diyorsun.
He. Ya tabii ki dersin ki bu adam dersin bak kendi belediyesine bile dersin bunu yapıyor dersin. Anlayabiliyor musun? Bunu da araştırıyor dersin. Bunu da araştırıyor. Sen de yapmasana oğlum dersin yani. Yani. Yani.
Teşekkür ederim abi çok. Ee, Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zorlu dönemi geride bıraktık dedi abi.
Daha zor dönem bizi bekliyor demektir. Çünkü bunlar ne zaman bir şey demişse daha zor gelmiştir. Aile demişler, aile yok etmişler. Anladın mı? Ekonomi işte ekonomiyi yok etmişler. Sağlık demişler, sağlığı yok etmişler. Tarım demişler, tarımı yok etmişler. Bunlar, ben sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'ye gelmiş en büyük felaket bunlar. Allah bunların şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Çünkü münafıklar en tehlikelidir. Anladım, en tehlikeli olan münafıklardır. Ama münafık daha tehlikeli.
Münafık şüphesi Allah Azze ve Celle bize bildiriyor.
Çünkü ha, çünkü münafık bir bakarsın namaz kılar.
Kay
Ulan diyorsun bunu yapar. Ulan bu yapar mı bunu? Ulan namaz kılardı. Onun bir bildiği var. Öyle şey mi olur?
Onun için zalimler için yaşasın cehennem.
Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zorlu dönemi geride bıraktık dedi.
Doğru dedi. Doğru dedi.
Nasıl düzeliyor mu? Her gittikçe enflasyon düşüyor mu?
Her şey düşüyor, her, her şey yolunda. Anlatabiliyor muyum? on sene önce ben burada şey bulamıyordum. Şimdi arabaları park edecek yer bulamıyorum.
on sene önce ne bulamıyordun?
Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede dolmuş bulamıyordum. Bu ülke o zaman o zaman hükümet vardı da ben bu hükümetin ne zaman olduğunu biliyorum.
on sene önce yine bu hükümet vardı abi. Dolmuş bulamıyor muydun?
Ben onun mecazi manada söylüyorum geriye dönüp. Anlatabiliyor muyum sen? İşçi bulamıyorum. Bak şurayı görüyor musun şurayı? Şu meydan var ya, ben kırk sene Üsküdarlıyım. Şu meydanda her sabah amele pazarı kurulurdu. Ben yirmi sene taksicilik yaptım. Burada bir gün geldim arabayla beraber, adam içerisine girdi. Abi ben aşağı inmem dedi. Kaç gündür iş bulamıyorum dedi. İşçi yok, çalıştıracak işçi yok. Anladın?
Nasıl o zaman ki amelenin aldığı yövmeyle kaç kilo et alıyordu amele?
Şimdi o ete, ete süte girme. Bir defa biz e, e, ete süte girmeden önce sen bir sen sen bir çalış bir defa bakalım.
Enflasyon, ekonomi bu ama. Alım gücü bu. E neye gireceğiz abi?
Bak bak ben sana söyleyeyim.
E çalışıyor adam, diyor ki çalışıyorum yirmi iki bin lira alıyor.
Bak, bak ben, ben sana söyleyeyim. yirmi, yirmi iki lira mı alıyor? Yok ya. Var mı yirmi var mı yirmi iki bin lira çalışan?
Ne alacak abi? iki yüz milyar mı alacak?
Ben sana götür otuz beş vereyim hadi. Hadi ben otuz beş bin lira vereyim adamı getir.
otuz beş bin lira. Ne iş yapacağım abi?
Ha? Ne, neymiş yapacaksın?
Ne iş yapacağım?
Masa başında oturup da böyle tık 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 değil. Çalışacaksın inşaatı, inşaata çalışacaksın. İş ver.
İnşaatta otuz beş bin lira çalışacaksın.
elli bin vereyim.
Bak bak vicdansızlık bu kadar abi ya.
Ya bir elli bin vereyim.
otuz beş bin liraya bak.
Ve hayır hayır ben onu şey olarak söyledim.
Yöm aylık otuz beş bin lira olur mu abi?
Sen yirmi iki binden başladın. Sen yirmi iki binden başladın ya.
otuz beş bin lira.
A, çok mu az mı?
Az tabii ya, ne çok o.
elli vereyim.
Kira ne kadar biliyor musun? Bir saniye, kira ne kadar burada abi şu an?
altmış vereyim. Bana bir adam buldu ya çalışacak.
Tamam, Üsküdar'da kira ne kadar?
Kira mı? Ben bir daire vermişim kira yirmi beş bin lira alıyorum orada.
yirmi beş oraya verdin, ne oldu? on kaldı. Onunla geçinebilecek mi adam?
Ya sen şimdi başladın bana matematik hesabı yapmaya. Ben sana diyorum ki bak ben sana bir şey söyledim bir şey.
Matematik hesap, biz alım gücü, ekonomi bu.
Bak de. Her gün her gün Üsküdar'da, Üsküdar İstanbul Belediye, ben kırk sene Üsküdar'lıyım. Amele pazarı kurulurdu, insanlar iş arardı. Benim Rize'deki çayımı kesecek aşçı bulamıyorum, iş bulamıyorum.
Ha, Rizeli misin sen abi?
Evet, evet ya, ya.
Ha, desene baştan Rizeli diye abi.
Şimdi bir şey olmuş. Hep böyle okullar bitirmiş, atama bekliyoruz. O sese, o mese, mese.
E niye atanamıyor peki öğrenciler, öğret öğretmenler?
Atanıyor, atanıyor, dolu. Dün ben şeye gittim karşıya, ee, Seyrantepe'de efendim sana söyleyeyim, e, hastane, Şişli Etfal Hastanesi'ne. Yapmış adamlar. Allah.
İçinde doktor var mı? Baktım içine.
He?
İçine baktım, doktor var mı?
Doktoruna sen koy o zaman.
Ha, yok işte. Niye yok?
Yok mu? Yok. Niye yok? Niye yok?
Hadi onu da söyle.
Ha niye mi yok?
Niye Avrupa'ya kaç doktorlar?
Yok yok. Ben, ben o zaman şöyle söylesem, çok biliyorsun ya. Benden çok biliyorsun tabii. Hala bir şey manası söylüyor.
Araştırıyorum abi, yediğim diyor.
yirmi iki sene önce Türkiye'de kaç bin tane o, o, e, doktor vardı, şimdi kaç bin tane var?
Kaç bin tane varmış abi?
Bak, ha? Ben sana soruyorum da sen az diyorsun ya.
Kaç bin tane varmış?
Şimdi ona katla.
Kaç milyon insan vardı o zaman, şu an kaç milyon insan var?
On, ona katladı şimdi, ona ona katladı.
Tamam işte şu an, o an kaç milyon vardı?
Ona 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 katladı.
Nasıl ona katladı abi? Randevu niye bulamıyorsun ona katladıysa?
Ara bakayım Cilde'yi, kaç ay sonra randevu veriyor?
Ya arkadaş sen bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur.
Bir sene sonra randevu veriyor en az.
Bana şöyle bir şey söyle. yirmi iki sene önce Türkiye'de sağlık, bilmem ne, bir, bir buradan daha iyi de bir şey yok.
Hiçbir şey yoktu. Fırın bile yoktu.
Bir kurum göster bakayım.
Ne bakımdan abi adam daha iyi?
Mesela ya mesela şöyle bir şey de yirmi iki sene önce bir, bir dakika dur da ama.
Milliydik abi. Kendi kağıdımızı üretiyorduk. Tüpraş bizimdi.
Beni mi konuşturacaksın, sen mi konuşturacaksın?
Yakıtımızı üretiyorduk. Ama ben de sana soruyorum.
O zaman gel şuraya konuş adama.
Tamam sen söyledin.
Beni konuşturmuyorsun ki.
Sen sordun bana ama. Sen sordun bana.
Beni konuşturmuyor. Sen sen sordun.
Tamam dinliyorum abi ben seni.
Sen sen benim yolumu sen kestin.
Tamam dinliyorum. Dinliyorum.
Ben diyorum sana ki yirmi iki sene önce Türkiye'de şu anda her, her yer çok daha iyiydi. Hangisi daha iyi? Mesela hastanenin önüne giderken bizi alıyorlardı ya sen hastasın ya gel seni muayene edelim mi diyorlardı. Ben hastaneye yattım, ameliyat oldum. Tamam. Yanımdaki refakatçiye de yemeği verdiler ama bir giderken çıkarken bana taksi tutmadılar. Kuruş para almadılar, gönderdiler beni. Nerede var bu? Bir elhamdülillah deyin ya.
Kim taksi gönderdi?
yirmi gün alamıyoruz randevuyu ya.
Randevu alamıyorum diyor.
Konuşmadı. Alamıyoruz randevuyu ya. Boşuna, boşuna konuşuyor ya. Boşuna konuşuyor. Randevu alamıyor. Doğru mu? He, randevu alamıyor.
Kesinlikle abi altı ay sonra.
Altı ayda bir ben kalp hastasıyım.
En az altı ay bir sene.
Kalp hastasıyım, randevu alamıyorum ya. Kadırcıdan alamıyorum. Gündüz yumuştan alamıyorum randevu ya. Randevu alamıyoruz. Konuşun, konuşun. Konuşun ya. Alamıyoruz randevu.
Ya boş ver be. Bütün C H P'ler hepsi böyle bunların be.
Konuşamıyor.
Biz lider olduğumuz sürece bize hep kıskanırlar bunlar.
Boşuna konuşuyor.
Sen yolda milleti geçiriyorsun ya. Milleti konuşmuyor, kendi konuşuyor, dayı haklı konuşuyor.
Konuşayım abi, gel konuşalım. Gel konuşalım.
Konuşuyor, sen konuşuyorsun, sen.
Tamam konuşalım.
Sen konuşuyorsun.
Beraber konuşalım.
Yalan konuş.
Biz başta olduğumuz sürece var ya, C H P hiçbir şey yapamaz. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Ne yaptınız peki? Siz ne yaptınız abi? Siz ne yaptınız?
Tamam mı? yirmi üç seneden beri başta ne yapmadık ki?
Tamam ne yaptın? Ne yaptınız abi?
Siz ne yaptınız? He? Bütün paraları süpürüyorsunuz ediyorsunuz.
Tamam biraz.
Siz ne yaptınız?
Hangi para? Hangi paralar?
He? Ne hangi paraları? Sen konuşmayacaksın.
Bir dakika sakin, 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 sakin.
Milleti, milleti konuşturacaksın.
Sen ayakkabı kutularını biliyor musun? Sıfırlı oğlumu.
Ya bırakma ayakkabı kutuları mutuları.
Tabii işini gelince bırak. Tam Öcalan'ı çıkartıyorlar abi. Orada meşguller şu anda. Öcalan'ı çıkartıyor, meşguller. Oraya git bak. İmralı'ya gidebilirsin. Abi sence ne durumda?
Ya bırak seninle konuşmaya gerek yok.
Gelmiyor yok mu?
Ne konuşacağız?
<laughs> İmralı'yı duyunca konuşmaya gerek yok dedi. Abla sence ne durumda?
Allah aşkına. Konuşmayacağım. Çünkü içeri atıyorlar. <laughs> O yüzden de bak o yüzden de her geçen konuşma şuradan izledim.
Korkuyor mu vatandaş konuşmaya?
Bak şuradan izledim. Çok konuşulacak şey var. Ama bak kavga ettiler gördün. Tamam mı?
Mehmet Şimşek açıklama yaptı.
Saldırıyorlar.
Sal evet, direkt saldırıyorlar zaten.
Saldırıyorlar. O yüzden millet korkuyor çünkü içeri alıyorlar. O yüzden konuşmuyorum. Konuşmayacağım da.
Abi lütfen.
Hayır konuşmayacağım da gittikçe de kötüye gidiyor.
Gel abi şimdi gel.
Allah aşkına kötüye gidiyor. Ne düzeldi ki ya?
Gel abi gel.
Şimdiye kadar ne yaptılar ki?
Ne yapıldı abi bu hükümet döneminde?
seksen sene öncekiler ne yaptılar?
seksen sene kaç kim var seksen senedir iktidarda?
Süleyman Demirel, İnönü falan ne yaptılar?
seksen senede sağlar mı geliyor, sollar mı geliyor?
Sola gelin kim olursa olsun ya. yirmi iki sene, iki, yirmi iki sene de adamlar yap.
Sollar gelmiyor işte, sağlar geliyor. <laughs> Ya var ya abi, rezil olacağım burada abi, sağlar geliyor abi.
Ya, ya bırak ya, ne rezil oluyorsun ya.
Peki abi, elli bin şehidin varken, elli bin şehidin varken bir teröriste Bak benim şehitlerim var.
Ya sen kendi dilinde konuşuyorsun ya.
Bir teröriste sayın diyebilir misin? Ya da kurucu lider denilir mi?
Ya denilmezler ama yine de
Denilir mi abi? Bak senin de evladın var.
Diyorlardı, daha önce de diyorlardı. Ama diyorlardı, şimdi tekrardan başladılar öbürleri de demeye.
Aynen.
Ya boş ver, aslında hepimiz biriz, tamam mı? Ne C H P ne AK Parti ne kimse, boş verin bunları.
Ama bir dakika, boş veremiyorsun işte. Bak çocuklarımızın hepsinin geleceği berbat şu an. Herkes yurt dışına gidiyor. Niye gidiyor? Benim de torunum var. Hayır hiç buraya imreniyor.
Nereye? Bunun, bunun, buranın neyine imreneceksin abla?
Fransa dedin, cennet gibi bak, cennet gibi ülkemizde, cennet gibi ülkemizde çocuklarımız yaşayamıyor. Bak ne güzel sordun. E, yaşatmıyorlar. Nasıl yaşayacak? Bir dakika, ben bak, bak, bak. Tuzu kuru olan yaşıyor. Benim de durumum iyi. Allah'ıma çok şükür. Tamam.
Ben emekliyim, çalışıyorum.
Benim de durumum iyi.
Neyin tuzu?
Ama bir dakika.
Öyle evde oturmakla olmuyor bu işler.
Bak, alt tabakada olanlar iyice aşağı indi.
Hayır, alt tabaka, tabaka yok.
Hayır, Hayır.
Sen kendinden aşağısına bak.
Yo ben Allah'ıma çok şükür benim iyiyim ben.
kend- Ee, nedir, sorun nedir?
Ben, ama iyiyim diye ben şimdi niye ötekileri düşünmeyeyim?
Hayır, kimse, kimse, kimse dört dörtlük değil, olmamış.
Ben, Benim ülkemi kim güzel yönetecekse o gelsin.
Bundan güzel
Anladın mı?
Güzel yönetiliyor hanımefendi.
Hayır, ne Tayyip'i ne Ekrem'i.
Böyle bir hükümet görülmedi.
Ben iyi biri iyi biri
Her şeyin en güzelini yapıyor. Ne diyorsunuz siz? Nankörlük yapmayın.
Abla bir saniye.
Nankörlük yapmayın. Her şey dört dörtlük. En güzeli, en iyisi. Haksızlık yapmayın.
Ne kadar maaş veriyor? Söyle bana.
Her şey Şükürler olsun.
Ne kadar?
Hamdolsun.
Yapma
Kimse aç değil, açık değil. Bu hükümet dört dörtlük. Nankörlük yapmayalım. Nankörlük yapmayalım. Ne istiyorsunuz siz daha ya? Daha ne yapsın AK Parti? Daha ne yapsın? Her şeyin en güzelini yapıyor. Yaptı da. Şükürler olsun. Ne kırmayalım? Doğruyu söyleyince niye kırılıyorsunuz? Doğruyu söylüyoruz.
Ülkenin derdi var Ali Koç'ta.
Doğruyu söyleyince niye kırılıyorsunuz? Kır, kırılırsa kırılın. Kırılın.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Şey çok güzel.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Ablacığım. Bir şey sormak istiyorum. Ben yirmi dört yaşındayken iki iş yapabiliyorsam, abi bir dakika. Ben yirmi dört
Sokuyorlar. Yapmayın öyle. Eline sokuyorlar. Temizlikçiler eline Yapmayın öyle.
Ya bir durun be.
Ben görüyorum.
Abla bir dur.
Allah sen görürsün. Sana
Bir, bir şey söyleyeceğim.
Çünkü işine gelmiyor, sana öyle görünüyor.
Çöp vergisi alıyorlar. Hiç yapmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
Görünüyor. Çünkü senin işine öyle geliyor.
Ablacığım.
Buyur.
Ablam, ablam kaydı, kaydı kesemezsin. Bak şikayetçi olacağız. Yüzünü çekemezsin, şikayetçi olacağız. Hayır kaydı çekemezsin. Kes, kapatamazsın ama. Ablam.
Ve benim abim o Irak orospu çocuklarının ortasında şehit düştüyse kimse kusura bakmasın da elin bebek katilini meclise çıkartıp kimse savunamaz bana. Benim evladım, benim evladım, benim Benim askerim orada elin orospu çocuğu yüzünden şehit düşüp kan veriyorsa eğer kimse o bebek katilini çıkartıp savunamaz bana.
Öcalan.
Öcalan'a diyoruz. Abla o kadar uzaksın ki meseleden.
Biliyor mu abla?
O kadar uzaksın ki meseleden. Bu hükümet dört dörtlük falan değil. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bu hükümet falan değil ya.
İyi para alıyorsun.
Bu hükümet dört dörtlük değil. Ben üniversite mezunu olup iş bulamıyorsam bu hükümet dört dörtlük değildir.
Abla çok doğru konuşuyor. Nasıl gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Gelecek kaygısı yaşamaz olur muyum? Ben yarın öbür gün evlenmeye kalktığımda nasıl evleneceğim? Ben milyonlarımı niye bir düğün salonuna vereyim?
Çok doğru abla.
Ben yarın öbür gün iş bulamıyorum ya. Ben üniversite mezunuyum. Ben iş bulamıyorum. Yok, hiçbir yer garson bile almıyorlar. Neyin, nereden, neyden bahsediyorlar? Hangi gelecekten? Gelecek mi var?
Ama meslek arıyorlar.
İş bulamayayım deyince yalan konuşuyorsun.
Adamlar meslek yüz milyar verecek.
İş
Evet, Motor tamircisi.
Çalışana iş var. Sen kendine göre iş bulamıyorsun hemen.
Bak ben motor kullanıyorum. Ben bak, Büyük bak büyük kaza geçirip ben kalkıp bacağımla bak
Devlet işi hemen şart mı? Ben dünya gezdim, dünya. Şu memlekete namkörlük yapan yerin dibine girsin.
memleketime nankörlük yapmıyorum.
Altın altın. Git Rusya'da domuz eti ye.
Memleketime nankörlük yapmıyorum.
E daha ne?
Memleket ben başımdaki
Domuz etini serbest bırakan hangi hükümet abi?
Hangi hükümet?
Domuz etini serbest bırakan hangi hükümet?
Paris bura. Ben dünya gezdim.
AK Parti hükümeti.
Amerika'dan AK Parti yaptı ne yaptıysa. Yanlışlık yapmayın. Ya bak tramvaya biniyorsun iki dakikada Topkapı.
Serbest bıraktı.
Şefim ben dünya gezdim.
Abi ne güzel şapkan.
AK Parti mi yaptı?
Evet.
Emekli yedi yedi haberi var mı senin?
Yeter.
Emekli yedi yedi.
Çok bile.
Sürün sürün sürün.
Çok bile.
Ben devlet olsam tamam bana vermem vermem.
Fakir yok. Fakir yok yok.
Emekli yedi yedi.
Cebinde elli bin telefon var telefon.
Kan kusturdu emekliye kan.
Üç çift ayakkabın var.
Ben devlet olsam senin maaşını keserim keser.
Ben dünya gezdim.
Sana konuşacağım bak şu ayakkabıyı görüyor musun?
İşte lütfen. Ardayı sakalın diyeyim rahat bak.
Sürün sürün.
Domuz eti yiyeceksin domuz eti.
Gitti orada kuru simidine çay.
Rusya'dan
Tayyip Erdoğan kuru simidinden çay bile emekli çok görüyor.
Tayyip Erdoğan ikinci Atatürk.
Doğru mu yanlış mı? Allah seni ıslah etsin.
İkinci Atatürk. Namkörlük yapma.
He?
Elindekinin kilosu yüz elli lira bak.
Ney?
Hacım diyorsun yüz elli lira kilosu.
Bırak ben onu yerim. Yerim onu ben.
Bu memlekete namkörlük yapan
Ben zevkimi almışım yerim.
Niye isyan ediyorsun?
Onu yerim ben. AK Parti mi yaptı bunu? AK Parti mi gönderdi?
AK Parti yapmadı da niye isyan ediyorsun?
Neden yüz elli T L abi o peki? Neden yüz elli T L?
Bir dakika dur.
Sorgulamıyorum.
Türkiye'de on altı buçuk milyon emekli var. Beni dinle, beni dinle dayı.
Ayakkabı dört bin lira.
Bir de beni dinle. Türkiye'de on altı buçuk milyon emekli var. Emekli bir günde saraya harcıyor adam parayı. Saraya, saraya. on altı buçuk emek trilyon yapar, trilyon. Ya ne bu da eti mi ini, butu mu ini bu adamın ya? Allah onu sürünürsün.
Başımızdan göndersin. Ha, doğru mu yanlış mı? Doğru. Kötü bir şey on yedi abla. Doğru. He, doğru mu? Adam nerede o? O yaşlı adam nerede? Ahın gitmiş, vahın kalmış. Nerede o? Nerede o? AK Parti savunuyor. Hey.
Yandım ben,
AK Parti savunuyor halen diyor. Niye savunuyorsun?
Baş mühendis denizin altına iniyor. Sintine'de. Para kazanmak.
Hey, kaç lira maaş alıyorsun?
Neyin mühendisi?
Kaç lira maaş alıyorsun?
Evet,
Ben
kaç lira maaş alıyorsun?
otuz milyon.
otuz milyon mu?
Evet.
Ben devre olursam seni otuz hep keserim o maaşı.
Ya, niye?
Hep alırım ya, öl öl geber geber.
Sen yengemle yatarken böyle ben denizdeydim altı ay.
Niye? yok, yok, yok. Yok baba yok.
Gel söyletme hadi.
He.
Laf söyletme.
He gidi haberin yok hiç.
Gel.
Bırak ya.
Sen delirmişsin be. Sen yengemle yatarken yastıkta ben denizde altı ayda bir geliyorum.
Vallahi abi senin nerede olmadığın beni ilgilendirmiyor.
Değil mi?
Ben siyah lastikle geldim İstanbul'a.
He? He?
Konuşma ayakkabı
Sen, sen çarık giydin ayağın çarık.
Ayakkabı üç bin lira.
Sen çarık giydin ayağın.
Diyorsun isyan.
Sen çarık giydin mi çarık? Bir dakika saat sor, çarık giydin mi? Ben çarık giydim ayağıma.
Ben de giydim.
Köyde çift sürdüm ben.
Bak, Şimdi ne giyiyorsun?
He.
dört bin liralık ayakkabı giyiyorsun yine.
Ha, niye? Ha önceden yok muydu bu ayakkabı? Önceden yok muydu? La bırakın Allah aşkına ya.
Tamam işte.
Hayatı sönmüş. Ben de, ben Samsun'da üç hastane çalıştım. otuz sene çalıştım, otuz. otuz bir sene oldu emekli olalı. on dokuz bin altı yüz lira para mı Allah aşkına söyleyin. Para mı bu?
Değil.
Benim maaşım şu anda kırk bin lira olması lazım. Doğru mu baba? En az en az diyorum yani. otuzda razıyım. otuzda razıyım. Hani A Temmuz geldi zam ayı. Yüzde on beşten fazla zam beklemesin emekli.
O kadar çalıştığı paraları ne yaptı?
Ha.
Bak, bakar mısın?
Emekli karnı bastı bile anca.
Emekli olana kadar çalıştığı paraları ne yaptı?
Ne la bu?
Çalıştığın paraları.
He?
Kazandığı paraları ne yaptı?
Bırak dayı sen konuşma. Sen AK Parti sen konuşma.
Meyhanede yersen, kahvehanede,
Sen konuşma. Sen yanlış. Sen de, sen de aynı havlun gibisin. Aynı hava adam gibisin.
Tabii
Sana bak.
Çalıştığı paraları...
Bu eti mi yeni, butu mu yeni? Söyle bakayım. He?
Tayyip Erdoğan'ın saçının kılı olamazsın.
Ne? Allah'ını beter. Yürü yürü sürün. Bak şimdi. Ekrem İmamoğlu seven var mı bunlar içinde? Ekrem İmamoğlu seven var mı? Ekrem İmamoğlu cezaevinde Haybiye'ye yatıyor. Ben Samsunluyum. Ekrem İmamoğlu Haybiye'ye yatıyor. Te dünya göğün göğün yedi kat üzerinde yatıyor. Yedi kat üzerinde e, şeyde yatıyor. Hücrede hücrede. Una hücre hakkı mı? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Aha dört ay oldu adam. On altında mahkeme var. İnşallah çıkacak.
Ama bu adam başımızda oldu müddetçe o cezaevine çıkamaz. Tayyip Erdoğan başta olduğu müddetçe hakimi de Tayyip Erdoğan, savcısı da Tayyip Erdoğan, bilmem mi, e, katibi de Tayyip Erdoğan. Bu ne ya? Hakimi o zaman... He? Ne oldu baba?
Yok haklısın abi.
Hakimi de o zaman hakimi de adliyeden yolla. Savcıyı adliyeden yolla. Tek başına. Nedir lan? Ama ben buna kızmıyorum. Bizim milletimize kızıyorum ben, milletimize. Onu başa geçti. He. Adam on dört milyar dört yüz altmış dokuz lira maaş, en düşük maaş değil mi? En düşük maaş kaç lira? on dört milyar dört yüz altmış dokuz, doğru mu? Adam Allah bereket versin. Lan neyle Allah bereket versin diyorsun bunu ya? Avda kuruşu bir de bir çay içiyorsun orada. Onu bile çok veriyor Tayyip Erdoğan'la.
Teşekkür ederim. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zor günleri geride bıraktık dedi.
Ne zaman bırakmış onu?
Dün açıklama yaptı. Geride bırakmış en zor en zor günleri.
Ne? Kendini o geride bıraktı. Kol, AK, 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 AK Parti'den kovuldu, kovuldu, kovuldu. Da, şeyi yedi, fırçayı yedi, etti. Gene gerisine geri geldi. Türkiye'yi bir ekonomiye iyice sürükledi. Şu anda ekonomi yüzde otuz, yüzde kırk diyorlar. Yüzde altmış, yüzde yetmiş ekonomi. Bir AK Parti hükümeti geldi geleli. Ben oy vermedim gerçi bugüne kadar. Oy vermedim, vermem de yani. Hiç vermedim. Ama bunların yapmış olduğu taklit. Mesela şeye İmamoğlu'na yapılan yapılan haksızlık.
Bugün cenazeye bile gitmesine izin verilmedi abi.
He, evet.
Buna mı abi, ne yaptı?
Dünyada dünyada böyle bir şey yok. Bu Cem, Cem Uzan şeyini hatırlar mısınız? Siz çocuksunuz.
Evet, hatırlıyorum abi, hatırlıyorum ben.
Adam önünü kesecek diye adam dört ay içinde yüzde dokuz nokta yirmi oy aldı diye adam on yedi bin kişiye ekmek verirken on yedi bin kişinin ekmeğinde oynadı. Her tarafa el attı. El attığı sürece o kadar insanlar ekmeğinden oldu. Şeyinden oldu. Baktı İmamoğlu gidiyor. Yüzde altmış, yüzde yetmiş beş ön, öndeydi bundan. Bu yüzden bakıyor önü kesiliyor artık, kaçarı yok. Baktı olacak ki bir de oradan saldırdı, buradan saldırdı ama biz çıkacağından adımız gibi eminiz yani. O çıkacak. Orada bekle şeyi yok yani. Ben,
Suçu yok ki abi, ne bekletiyor onu anlamadım abi. Ne suçu var?
ya, ya bu adam, bu İmamoğlu ne yaptı diyor.
Sayıştay raporunda yok bir suç.
Bazı türeller var.
Evet abi.
Kendini bilmeyen türeller çıkıyor. AK Parti geliyor. Mesela Mikroman AK Parti özellikle seçiyor. Ha.
Sen abi bilirsin burayı su basardı sel, sel olma.
Ha?
Ne oldu pandemi döneminde bütün altyapıları sıfırladı mı abi? Altyapı gözükmüyor. Ama altyapının harcanan paranın haddi hesabı.
Burayı sel götürüyor. Bak burayı sel götürüyordu. Ali, Ali Bey köyü, ben karşıda da çok otururum. Ali Bey köyü olduğu gibi selden, çamurdan geçilmiyordu. İmamoğlu daha ne yaptı? Yurt yaptı. Talebelere yurt yaptı. Burs veriyor.
altmış beş bin tane öğrenci.
Ondan sonra kent lokantalarını açtı. Ben şimdi gidiyorum ben otuz beş liraya, kartın otuz beş liraya, nakit kırk liraya dört çeşit yemek yiyorum ya. Bir çorba içemiyorsun kırk liraya, çorba bırak, yarımını vermiyorlar şimdi. Bir simit bir ayran elli lira, altmış lira. Böyle bir şey yok. Bu taktı, bu AK Parti'nin oyunları bunlar. Bu tutuklama olayı, şeyi olayı, hep bunların oyun. Oyundan başka bir şey değil. Ben Oğuz Boylarından, Oğuz Boy Çetmi Dernek Başkan Yardımcısıyım. Federasyon Başkan Yardımcısıyım. Ben Balıkesirliyim kendim. Balıkesir Çetmilerindeyim.
İyi ki varsın abi. Mehmet Şimşek, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zorlu dönemi geride bıraktık dedi.
Vallahi siz buradakiler düşünsün. Ben burada yaşamadığım için ben yurt dışındayım.
Nerede yaşıyorsun abla? O hangi ülkede?
Almanya'da.
Allah, aa, çok güzel. Peki abla nasıl? Buranın ekonomisi nasıl? yüz euro bozduğun zaman kaç saatte bitiyor?
Berbat.
Nasıl?
<laughs> Saat kalmıyor.
E buradaki komşun ne olacak ama? Buradaki vatandaşın, kardeşin ne olacak? Bunlar da senin kardeşlerin.
Ya öyle tabii ki buradaki özlemim her zaman için bitmiyor ama burada hayat çok zor.
Nasıl düzelecek buradaki hayat abla?
Vallahi Allah'a kalmış bir şey, orasını bilemem.
Kurban olayım Rabbime.
<laughs> Neyse artık.
Nasıl? Yürüttüğü ekonomi politikaları nasıl hükümetin? Takip ediyor mu?
Yani etmiyorum, takip etmiyorum.
Etmiyorum diyorsun.
Evet.
Ben Euro'ma bakıyorum diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Allah daha çok versin ablama inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Abi Mehmet Şimşek açıklama yaptı. En zor günleri geride bıraktık dedi.
Bu kaç yirminci bu herhalde yirminci şey mi?
otuz kırk kere bir açıklama yaptı aynı şekilde. Aynı bu açıklamayı yaptı.
Bildiğim kadarıyla Recep, Recep Tayyip Erdoğan zaten anladığım kadarıyla altı yedi seneden beri hep seneye daha güzel olacak.
Her üç ayda bir yapıyor.
Ya bunlar artık yalan. Bayatladı bu laflar. Ne zor günler. Bildiğim kadarıyla yurt dışından altın üzerinden borçlanmaya çalışıyorlar ya. Altın üzerinden. Ekrem İmamoğlu'nun o hadisesi ki daha ekonomi tutuklanmadan önce piyasada onu duydu. E, kırk bir liraya vurdu dolar. Bildiğim kadarıyla dört günde elli milyar dolar artı yüzde on milyar dolar da Amerikan e, tahvili sattılar. altmış milyar dolar. Vallahi
Nasıl bizim de kur korumalı mevduat hesabımız var.
tabii canım N A S var.
Nasıl var? Ha, maşallah.
Bildiğim kadarıyla onlara elli yedi milyar dolar faiz ödedik.
Evet abi.
elli yedi tarihinde böyle bir şey katmerli. Normal bir Türk parası faiz yatırsa tek Türk parasını alıyor. Burada tabii.
Faize mi çalışıyor abi Türkiye?
Yani onu biliyorum ben. Adam parayı yatırıyor, dövizi bozduruyor. Hem kur garantisi veriyor. Bildiğim kadarıyla işte. iki sene oldu galiba o, o çıkalı.
Evet abi.
elli yedi milyar dolar sade şey kur korumalı mevduatı ödedik. Ama yazık günah ya. Şurada S M A'lı insanların çocukları var. Onlar affedersin yani dilenci dilendiriyorlar. Ama laf kendine geldiği zaman dünyanın parasını veriyorlar. Aslında burada sermayeyi doğuruyorlar. Yani burada orada yaparak yani kapital sermayesini insanlara ürkütmüyorlar. Yoksa bugün Türkiye'deki mevduattaki insanların yüzde onu bankaya paralarını çekmeye gitsinler.
Kriz patlar. Yüzde on. Çok değil yani. Bir de millet okumasını bilmiyor. Onun rezervlerin çoğu brüt. Halkın parası şeyde gözüküyor. Merkez Bankası'nın hazinenin şeyi zaman bankalardaki mevduatlar da şeyde gözüküyor. Devletin gibi. Onlar devletin değil, swaplar da gözüküyor orada. Şey diyeceğim siz ya bu e, tabii çok gündem var da. Mesela önemli konulardan bir tanesi mesela Dünya Sağlık Örgütü'ne girdik biz.
Evet abi.
İklim kanunu var.
Evet, iklim, iklim kanunu sorayım abi. Şimdi sorayım abi. Sen ne düşünüyorsun bu iklim kanunu hakkında?
İklim kanunu çok kötü bir şey ya. İklim kanunu bizi e, e, nasıl şimdi Saraybosna'da zamanında Yugoslavya parça, yani ulus devleti parçalanma modelini Yugoslavya parçalarak yaptılar. Gazze katliamının provası da zamanında Bosna'da yaptılar. Şu anda anladığım kadarıyla bu iklim kanunu bizde deneyecekler. İklim kanunu kötü. Mesela Karaman'da şu anda e, hayvan çiftlikleri kapatıldı Karaman'da. Sebep koyunlar, inekler, keçiler, tavuklar. E, tavuklar bilmiyorum da e, gaz çıkarıyor. Havayı kirletiyormuş. Bir de çok su kullanıyorlarmış. Çok su mu? O küreselcilerin Coca-Cola fabrikası bir litre Coca-Cola için yirmi beş litre su kullanıyorlar. Ya bu bir oyun çok kötü. Yani Allah'ımız insanlar buna karşılık vermezlerse yani yarın bütün her şeyine karışacaklar ya. Her şeyine karışacaklar. İstedikleri köylerdeki hayvancı, hayvancılar İstanbul'a, Türk şeylere gelsin, tarım bitsin, beklesin.
Şeyleri ve tarım bitirmek.
Ee,
Amaç tarımı bitirmek diyorsun abi.
amaç yok. Amaç insanı köleleştirmek.
Tarım da kaldıysa.
Tek tek dünya devleti getirip tek dünya. Yani şu anda mesela bu yapılırken birileri cebini dolduruyor. Ama ben üzüldüğüm nokta biliyor musun? Memlekette bu kadar sığır var, bu kadar koyun var ama et fiyatları hala çok yüksek. Ki en kaliteli sığırlar da bizde aslında. En kaliteli, Tarım Bakanı açıkladı. En kaliteli sığır koyun bizde dedi.
Evet.
Ka- şattelisi dedi. Ama anlamıyorum, et fiyatları çok yüksek. Bu kadar koyun var, bu kadar sığır var. Hem de kaliteli ama et fiyatları çok yüksek. Yani iklim kanunu çalışacak arkadaşlar. Yani bunlar sünni gündemlere kafası esas. Bir de Dünya Sağlık Örgütü'nden bahsedeyim. Dünya Sağlık Örgütü'nde derken sağlığımızı biz onlara teslim ediyoruz. İstanbul ofis kuracaklar. Bunlar mali olarak denetlenemeyecekler. İşledikleri suçlar, çalışanlar yargılanamazlar. Gerektiği zaman aziz Allah e, gerekli durumda bunlar asker, polis verilecek. Yani kötü yani. Yani aşı vurulmuyorsun değil mi? Gelecek evine zorla vuracak. Tabii öyle yetkileri var. Onu te- teslim ettik şu anda.
Aşı vurulanların çoğu da zaten gördük kalp krizinden öldü. Rahatsızlıklar geçiriyorlar.
Bakın, bakın çok iyi takip. Dünya Sağlık Örgütü biz buna yetkiyi verdik şu anda. Sağlık dedi ki biz bu aşı vurulacak. Vurulmadın mı? Asker polis alacak, kapına gelecek, zorla vuracak. Topuk kanı vermiyor, alacaklar. Yani millet gündemlerle oynama. Esas en önemli konu bu iklim kanunu. İklim kanunu. Allah sonumuzu hayretsin ama bundan kötüsü zaten daha ne olacak ki? Altın cinsinden devlet borçlanıyor. Ama olsun, ben şimdi onu da söyleyeyim de eskiden yedi buçuk lira maaş alıyordum. Bir çeyrek alıyordum. Ev taksi yatırıyordum. Şimdi maaşım on altı bin lira oldu. Şimdi iki çeyrek alıyorum. Yazlık alıyorum şimdi de. Yazlık taksit ediyorum. Abi zam geldi maaşa. Dış güçler, dış minnaklar. Kolay gelsin.
Allah razı